Tedarik sürecinin bu aşamasında arkadaşlar satın alma siparişlerinin açılmasını, açılan satın alma siparişlerinin kabulünü ve bu siparişlere bağlı olarak gelen faturanın kontrol işleminin nasıl yapılıp muhasebe modülünde kaydedilmesini, bu üçünü bir arada birlikte göstermeye çalışacağız. Öncelikle programımızı açalım. Programımızın satın alma modülündeki satın alma siparişlerinin açılması ile ilgili olan kısma geliyoruz ve buraya tıklayarak satın alma sipariş açma ekranına ulaşıyoruz. Burada satın alma siparişlerinin açılması değişik e, yöntemlerle yapılabilir. Bunlardan en önemlisi ve en çok kullanılanı malzeme ihtiyaç planlamasının belirlediği ihtiyaçlara bağlı olarak e, satın alma siparişlerinin açılmasıdır. Bu butonu tıklattığımızda bize M R P dediğimiz malzeme ihtiyaç planlaması prosesinin hesapladığı satın alma ihtiyaçları gelir ve e, satın alma yetkilisi buradaki ihtiyaçların tarihlerine bakarak açılması gereken siparişleri buradan seçip şu gördüğünüz ekrana aktarır ve açılmasını sağlar. Şimdi biz bunu yapamıyoruz çünkü M R P prosesini daha henüz çalıştırmadık. M R P prosesinin çalıştırılması için e, ürün ağaçlarının olması gerekmektedir. E, bu aşama üretim modülüne geçtiğimizde gerçekleştireceğiz ve orada göstereceğiz. Bunun dışında satın alma siparişlerini açmak için firma içi yapılan satın alma taleplerinden şurayı tıklatarak yapabiliriz. Şu anda mevcut satın alma talebi de bulunmamakta. Onu da bir sonraki aşamada satın alma taleplerini göstereceğiz. Diğer bir yöntem teklif, daha önceki aşamada oluşturduğumuz teklif taleplerine bağlı olarak satın alma siparişlerinin açılması. Bir diğer yöntem de manuel açıl-, açmaktır. Bunların üçünün dışında satın alma siparişinde manuel açabilirsiniz. Biz öncelikle bir manuel satın alma siparişi açma işlemini gösterelim. <clears throat> Öncelikle bir yeni bir sipariş açacağımızı belirtiyoruz ve kime açacağız, hangi tedarikçiye açacağımızı sistemden seçiyoruz. Burada en üstteki X Y Z Metal'e bir satın alma siparişi açalım. Bu açacağımız satın alma siparişinde önce tedarikçimizi seçtik. Sonra o tedarikçiden E, zaten alacağımız e, malzemeleri daha önce ilişkilendirdik biliyorsunuz. E, hangi stok kodlarını açacaksak burada birden fazla stok koduna sipariş açabiliriz ilgili tedarikçi ile ilgili. Orayı tıklatıyoruz ve bizim karşımıza o tedarikçinin bize sattığı malzemeler geliyor. Burada sadece bir tane pirinç çubuk tanımlanmış. otuz iki milimetre ilk bizim malzeme kodumuzdu hatırlarsanız. Bu otuz iki milimetre pirinç çubuktan satın alma siparişi üstüne iki kere tıkladım. Şu anda gördüğünüz gibi satın alma siparişi ekranına geldi. Ee, birim fiyatını daha önce tamamlamıştık. İlişkiyi kurarken on liraymış birim fiyatı. Bu birim fiyat da sipariş ekranına geldi. Şimdi bizden miktar bilgisini istiyor. Ne kadar, kaç kilo açacağımızı girelim. bin kilo pirinç çubuk siparişi açalım. Ve bunu kaydedelim. Böylece sistemimizde satın alma siparişini açmış olduk. Diğer stok kalemlerini de altına ilave ederek gidebilirsiniz. Fakat şu anda bu tedarikçiden alabileceğimiz tek bir malzeme gözüktüğü için sadece bu malzemeye sipariş açtık. Ve tedarikçimize de bir satın alma sipariş formu gönderebiliriz. Burada değişik form tipleri var. Bir tanesini seçelim. Birim fiyatı üzerinde olan olsun. Biz A B C A Ş şirketi olarak X Y Z Metal Limited'e pirinç çubuktan teslim tarihimizi de belirterek bin kilogram sipariş açtık. Birim fiyatını da oraya belirttik. Bu tabii ki bizim e, o ilgili tedarikçiyle daha önce yaptığımız mutabakat sonucunda oluşan fiyattır. Karşı tarafın bu fiyatın bilmesinde fayda vardır. Bu bilgi e, fax yolu, e-mail yolu veya başka e, yollarla tedarikçimize ulaşır. Tedarikçimiz bunu gördükten sonra e, gerektiği tarihte bize e, malzemeyi ulaştırmak üzere harekete geçer. Satın alma sipariş açma işlemi arkadaşlar bu kadar. E, bundan sonraki aşamada satın alma siparişinin kabulünü, yani girişini yapacağız. Bu da e, yine satın alma modülünün içinde sipariş kabul. Tabii ki bu irsaliye ile yapılan bir işlemdir. Sipariş kabulü tıklatıyoruz. <clears throat> e, pirinç çubuğu açmıştık. Tedarikçimiz bize pirinç çubukları gönderdi. Bir irsaliye ile tabii ki bu bir belgeyle göndermesi gerekiyor. Resmi olarak da bunu yapmak zorunda. Bu belgenin adı da irsaliyedir. İrsaliyenin yanında aynı anda faturayı da gönderebilir. Fatura muhasebe bölümüne gider veya irsaliyeli fatura gelebilir. Bunların e, bu yöntemlerin üçü de mümkün. Biz e, bir irsaliye ile satın alma depomuza pirinç çubukların geldiğini varsayalım. Öncelikle e, irsaliyenin üzerinde hangi tedarikçiden geldiği yazmaktadır zaten. Dolayısıyla biz e, satın alma açık siparişlerini, daha önceden açtığımız satın alma açık siparişlerini tıklatıyoruz. Ve buradan bizim gelen irsaliyedeki tedarikçiyi görüyoruz. Ve o tedarikçiyi tıklatıp o tedarikçiye daha önceden açtığımız siparişleri sistemin bize göstermesini istiyoruz. X Y Z Metal A Ş'ye açmıştık. X Y Z Metal A Ş'den neler açtığımızı görelim. Evet, geldi. Pirinç çubuğa biz sipariş açmıştık. Pirinç çubuğu burada gösterdi. Ve biz bunu seçerek, zaten başka yok. Bunu seçerek e, sipariş kabul ekranına aktarıyoruz. Bizden irsaliye numarası istiyor. İrsaliye numaramız da bir, iki, üç, dört olsun. Ve bunu kaydediyoruz. Şu anda satın alma sipariş kabul ekranımıza bu bilgi geldi. Bizden miktar bilgisini istiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, biz bin kilo açmıştık. Yine bin kilo geldiğini varsayalım. bin kilo geldi. Ve bu gelen miktarı da kaydettik. Bu şekilde satın alma sipariş kabul işlemini de gerçekleştirdik. Bu miktar bizim şu anda stoklarımıza girdi. Stoklarımıza girdiğini de e, buradan görmemiz mümkün. Gördüğünüz gibi satın alma deposuna bin kilo girdi ve bakiyemiz de bin kilo olarak şu anda artmış oldu. Bundan sonraki aşamada faturanın da geldiğini varsayalım. Fatura arkadaşlar e, muhasebe bölümüne gider. E, dolayısıyla bizim muhasebe modülünü tıklatmamız, e, muhasebe modülünün içine girmemiz gerekiyor. Muhasebe modülüne girip fatura giriş e, işlemini de gerçekleştirelim. Firmamızı seçiyoruz. A B C şirketiydi firmamız. Çalıştığımız firma. Girdik ve burada e, gördüğünüz gibi muhasebe finans modülünün içinde farklı modüller var. Muhasebe, cari, e, banka, kasa, çek senet, irsaliye, fatura, stok gibi değişik modüller bulunmakta. Biz şu anda fatura modülünden fatura işlemi yapıp e, satın alma işlemimizin sonunda gelen faturayı sistemimize işlemek ve daha da önemlisi kontrol etmek istiyoruz. Bunu tabii ki sistemdeki bilgilerimizle kontrol edeceğiz. Fatura modülünü tıkladık. Yeni bir fatura geldiğini belirtiyoruz. Faturanın tabii ki tipi yurt içi alış faturası, onu belirtiyoruz. Fatura için bir fatura numarası istiyor. İrsaliye numarası ile aynı yazabiliriz.
Hangi tedarikçimizden geldiği soruluyor. Tedarikçimiz X Y Z Metal A Ş'ydi. Oradan gelmiş. Biz tabii ki, e, şimdi bize gelen malzemeleri kabulünü yaptığımız, yani irsaliye ile giriş yaptığımız bu tedarikçiden gelen sistemde kayıtlı olan, e, kayıtları kontrol edip buna bağlı olarak faturaya gireceğiz. Buraya, e, bağımsız olarak bir giriş yapmayacağız. Öncelikle bu tedarikçiden gelen ve kabulünü yaptığımız irsaliyeleri tıklatıyoruz. Ve listele dediğimizde gördüğünüz gibi o pirinç çubuk bin kilo karşımıza geldi. Şimdi burada fatura kontrolü dediğimizde bakın karşınıza birim fiyat çıkıyor. Birim fiyat on lira. Demek ki sistemde kayıtlı olan birim fiyat ve sipariş açarken daha önce, e, bildiğiniz gibi sipariş açarken bu on lirayı belirtmiştik. Sistemimizde kayıtlı olan fiyattı. E, dolayısıyla elimizdeki faturaya bakıyoruz. Sistemdeki kayda bakıyoruz. Eğer bunlar birbirini tutuyorsa bunu kabul ediyoruz. Fatura kontrol işlemi de bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve fiyatın birbirini tuttuğunu, eşit olduğunu varsayıp tıklatalım. Bunu seçtik ve seçtiğimiz bu bilgiyi de fatura giriş ekranına aktardık. Pardon, bir kere de aktarmıştık. Tekrar. Evet. Bu bilgiyi fatura giriş ekranına aktardık ve böylece fatura giriş işlemini şu anda gerçekleştirdik arkadaşlar. Ve sisteme fatura girişi tamamlandı. Burada muhasebede çalışan elemanların yaptığı sadece bu kontrolü yapmaktır. Ee, ekstradan bir kayıt girmelerine gerek yoktur. Ee, satın alma sipariş açmadan başlatılan kayıtlar birbirini takip ederek buraya kadar, fatura girişe kadar gelmektedir. Ve fiyat da satın alma sipariş sırasında belirlendiği için muhasebeci sadece elindeki fatura ile sistemdeki kaydı kontrol edip sadece bir onay vermektedir. Hatta bu fatura kaydının yapılması tüm e, muhasebe ile ilgili kayıtların da oluşmasını sağlar. Bunu da örnek olarak gösterebiliriz. Buraya tıklatalım. Bakın muhasebe fişleri de oluşmuştur. Tıklattığımızda gördüğünüz gibi muhasebedeki kayıtlar da otomatik olarak gerçekleşmiştir. İlk malzeme hesabına, indirilecek K D V hesabına ve ilgili stok kodu hesaplarına kayıtlar gerçekleşmiş durumdadır. Şu anda gördüğünüz gibi. Bunun dışında ilgili tedarikçinin cari hesabına da on bir bin sekiz yüz lirada alacak kaydedilmiştir. Bu kayıt da otomatik olarak gerçekleşir. Dolayısıyla muhasebe departmanındaki elemanlara büyük kolaylıklar da bu şekilde sağlanmış olmaktadır. Bu süreci de bu şekilde arkadaşlar tamamladık. Bundan sonraki sürece geçebiliriz.